Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, az önce biten maçlara göre bu senenin şampiyonu Beşiktaş oldu. Göztepe karşısında iki bir galip geldi. Galatasaray Yeni Malatya'yı üç bir yenmesine rağmen atılan gol sayısı fazla olduğu için Beşiktaş'ın bu senenin, evet, koronavirüsün gölgesi altına geçen bu senenin şampiyonu Beşiktaş oldu. Beşiktaşlı oyuncuları, Sergen Yalçın'ı, Beşiktaş yönetimini ve Beşiktaş taraftarlarını tebrik ediyoruz arkadaşlar. Bu senenin şampiyonu Beşiktaş oldu. Evet, Galatasaray'ı ve Fenerbahçe'yi de tebrik ediyoruz. Onlar da son haftaya kadar güzel bir mücadele sergilediler. Galatasaray bir gol daha atsa şampiyon olabilecekti ama bu senenin şampiyonu Beşiktaş oldu. Tekrardan Sergen Hoca'yı ve Beşiktaşlı oyuncuları tebrik ediyoruz.